Girebilirsin ya. Giriliyor yani. Oturulacak yer var, her yer var. Orası biraz tehlikeli gece benden sonrası bu kadar. Bismillah. İşte evet.
Yüzmeyi öğretiyoruz. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel lan gel.
Bugün bir 30'larda 35'leri bir gelsin.
Evet, akbalık. Ufaklık ama fena değil.
Yakaladık diyelim.
Yakaladık ya. Çeksen şunu. Sana zahmet canım.
Çek.
Küçük küçük ama. Hemen sıçtı.
Hiçbir şey olmaz.
Bugün iyi iyi.
Ha böyle kovanın dibine koyun, zıplayınca bırakıp deviremez.
Şey güzel, dediğin gibi oynuyor, tasmalıyorsun. Nice.
Bakın totemi kırabilecek miyim? Hayır. Tamam tamam. Çok hızlı çekiyorum.
Arkadaşlar akbalık avındayız.
Sen de silikon oynatıyorsun değil mi?
Soare BB 500 Toray 02 ip. Aji Do 1G. Çok severim kendisini. 1 gram Jiket. Bu da Ekocu Berkeley, özür dilerim. Berkeley Fish Fry. Keyifli. Gazi kardeşimle beraberiz.
Bu bile sert geldi ya.
Ha?
Şu an. Anaya sert diyordum ya. Şu an bu bile sert geldi.
Ha. Tabii sen bayağıdır şeyle takılıyorsun.
Şey, tubularlar, mubularlar falan.
Hadi be. Vuruyor ha Gazi.
Hangi renk? Yeşile mi? Siyah atıyorum da şu an vurmadı.
Tasmalayamadım.
Siyahlı aldım ben alacağımı.
Ürkek. Vuruyor hemen kaçıyor değil mi?
Aynen.
Farklı bu hayvanın yapısı farklı.
Hop aldım. Gel. Johnny.
Geliyorum.
Küçük ya bu. Kaldırır bu. Kalkar bu.
Dur tutayım.
Girmez ki kepçeye.
Giriyor ya. <laughs>
Nasıl yapacak ya aga?
<laughs> Nasıl kafası?
Uğur'a söyleyip laps diye kaldırmayın ya.
Ya abi.
Uğur bunu izleyince diyeceğim yani. Adam o kadar söylesen bilgi elli şunu yaptım bunu yaptım diyorsun.
Abi Uğur abi yapıyor bu sporu.
Ben Uğur'un yaptığı hareketleri yapsam bu acıda ölür ya.
Yok ya, hiçbir şey olmuyor vallahi. Ben totemimi kırdım ha bu arada. İlk balık kaçınca ikinci balık tutamıyorum diyordum.
Evet. Sen ne şu 2-3 metreden aldın değil mi?
He.
Şuradan sonra hızlı çekiyorum ben. Buraya sanki şu dibimize...
Orada daha balık başlamadı. Daha yeni gelecek. Yeni yeni şimdi oynaklar kıyıya gelmeye başlayacak inşallah.
Yarı yolda aldın değil mi sen balığı?
He.
Yukarıda mıydı?
Orta su ya. Dibe yakındım ama.
Değil mi?
Bak şu abi.
Oo, oynuyor.
Titretme bu. Bak.
Evet, onu fark ettim. Ona geliyor. Titremeye geliyor.
Kalamanın sesi nasıl bu arada?
Evet.
Abi yani her Çinli marka ürün alınmaz. Her markayı alacaksın diye bir şey yok. Kalama sesi abi. Çin alıyorsam değil mi? En akıcı değil. Shimano değil. Bir Daiwa değil. En azından bir şeysinin üstü olsun.
Bir albenisi
Kalaması tabii abi, kalaması kaliteli olsun. Görünüşü farklı gözüksün. Baksana şunun görünüşüne. Şurası bile adam kaynaklı. Shimano gibi yapmış.
One Piece Bale mı? Ne diyordu ona?
Tabii. Türkçe tabirler abi.
Aldım.
Abi of of çok iyi. Kaldır kamışı, kaldır beni.
Boyu iyi.
Kayaya sokturma yani.
Boyu iyi.
Hemen küreklemeye geliyorum abi.
Bir tık daha alır bu.
Sen yanaşınca ben görüyorum zaten seni.
Oo, sapık sapık hareketler yapıyor.
Tabii tabii onun büyükleri çok farklı ya. Sen küçüğüyle kıyaslama.
Takla makla atıyor bu.
Büyüğü çok sert. Aa, Uğur abi onu nasıl alıyor biliyor musun abi?
Bu büyükleri çok seri bunun.
O farklı bir şey mi?
Yok ya bu.
Yo, o farklı, dibe basıyor abi. Farklı bir şey.
Ha, Perch değil. Perch.
Perch perch. Farklı. Akbalık, hop, akbalık değil. Belli çünkü hareketleri. Hop aldım. Bak akbalık böyle. Akbalık böyle. Anla.
Kardeşim senin ne işin var burada ya? Gene mi aldı?
Kaçtı.
Ne yapıyor bu ya şimdi? Ne işin var oğlum sen burada beni niye buldun ya sen?
Ya abi perch istiyorum diyordum. Al sana perch.
Gel pis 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 gel. Gel pis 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 pis. Ah, gel bakalım.
Yine buldu perch'i.
Gene bulduk ya. Şunu.
Deli çocuk.
Sen ne yap biliyor musun şimdi? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın. Hadi.
Güle güle.
Yürü git lan. Serseri seni.
Tasma mı atamadım niye? Yani her şey nasıl abi? Yani hepsini alacağız diye bir şey yok.
O demek ki uçtan aldı.
Tabii tabii ucundan aldı biraz. Güzel çekti aslında.
Yalnız o
Ha, çok güzel kalama atmadı mı?
çok iyi çekti.
Kalama sesi mükemmel ya. Bak, dünya standartlarında bu arada abi şu an en iyi kalama KastKing Kestrel'de.
Evet ya, bağırıyor yani. Ben buradayım diye bağırıyor.
Çığlık atıyor ya.
Çığlık atıyor makine.
Yan barajdaki adam duyuyor seni. Hadi oğlum.
Bak dün demek ki basınç çok 1003'tü dün basınç.
Şu an 1005. Bugün basınç 1005. Rüzgar yine yok.
Gene biraz daha iyiler yani. O neydi dün ya? Sıfır, hiçbir şey vurmuyor. Perch mörch hiçbir şey yok.
Abi efsane, onlar bile şeydi böyle yani. Onların bile enerjisi çekilmişti hayvanlar. Oha. Ah! Al bir tane de ben aldım.
Oo, trofe.
Salacağım turnaya. Bir de kuyruğundan takmışım ya.
Şunu yapayım mı?
Ne o?
Bak bunu şöyle takıyorlar.
Kuyruğundan mı?
Yok yok. Japon'dan bir video izledim. Şöyle takan da var. Bak şöyle. Göstereyim videoda. Şu videoda göstereyim. Şöyle yapıyorlar hacı abi. Yani aynen mukavemet oluyor diyor.
Ne o? Kafasından mı taktın sadece?
Bir de böyle deneyelim.
Evet, kafası daha sağlam. Doğru.
Ya iyice parçalanınca böyle artık. Evet, orada bir
Oynaklar geliyor gibi.
videoya giriş yapmadık. Like atıp abone olursan sevinirim. Ya 2000 izliyorlar. 100 tane abone yok. Olmaz ama ya böyle. Gazi ne diyorsun?
Abi kendileri kaybederler.
<laughs> Evet.
Güzel videoları kaçıracaklar.
Yeni başlamış YouTuber tribi benimki. Neden abone olmuyorsunuz <laughs> arkadaşlar? Yalnız o daha deminki perch biraz psikolojisi bozulmuş bir perch'ti herhalde. Hiç perch <laughs> hareketler değil.
Ne?
8 mekiz çizdi ya. Saçmaladı ya.
Bunlar öyle. Sabah suyu görsen.
Tam perch de çıldırır da.
Dört bir sağa döner, bir sola gider. Bizim buradakiler mi?
Perch de çıldırır, sağa sola döner de 8 de çizmezsin ya. Takla attı hayvan.
Abi şimdi balık evrensel. O yüzden bir şey diyemiyorum. Fakat her balık her merada aynı hareketi yapmıyor. Tamam mı? Her balık her merada aynı yemi yemiyor. Biz o yemi bulmakta bir sorun yaşamıyoruz.
Bak.
Fakat olay yemi bulmak değil. Olay balığın aksiyonu bile farklı.
Tabii canım bazen hızlıya geliyor. Bazen.
Ya mesela bak, levrek için acı bir kamışa gerek yok. Zaten yutuyor direkt, tamam mı? Lap diye. Ama mesela bak bu akbalığa gel bir tane alabalık kamışıyla dünyanın en kaliteli alabalığı olsun.
Oo, oynağa bak. Oynağı gördün mü?
Yuh. Akbalık mı sazan mı? Eh seni.
Aldım.
Tamam.
Tasmayı değil mi?
Çok zevkli değil mi?
Tasması güzel ya, evet.
Ya şey tasması abi, o ilk ısırışı var ya, zırt deliriyor. Bir de bunlar küçük.
O iyi. İyi iyi, boyu iyi.
Daha iyi evet. Yenir. Hepsi yenir de.
Gel bebişim gel. Ya zorlama bizi, gel.
Bırak. Uğur abi burada sörf yaptırıyor işte onu.
Gel pis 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 pis, gel pis. Zorlama oğlum suyu.
Sen bir de bunun 30'unu düşün. Ya o zamana denk gelemedin işte. Geleydin iyiydi. Bu tarafa da önce alacağım.
Yorul biraz da, tamam. Boşluk vermeyelim. Gel. Vazgeçti. Bir daha gel. Suyun üstüne de çıkarmayalım. Getireyim. Dur, getirdim.
Yakalanınca kolay kolay kaçmaz. O kadar şeydi. Buraya kadar geldiysen buradan kaçmaz. Aynen. İyi mi? Yok abi. Direkt kaldır ya. Bu balık kepçeye alınmıyor ya. Şerefsiz çok geziyor.
<laughs> Aynen.
Vallahi kaldır. Hiçbir şey olmaz.
Kaldırıyorum.
Kaldır.
Al.
Havada alalım kepçeyle.
Öyle almak lazım demek ki.
Ya alınmıyor. Hatta benimki düğümlü.
Gezmeyle yorulmuyor.
Tut bakalım.
Evet.
Bir bakalım.
Bir görelim. Evet, ağzı küçücük arkadaşlar.
Bak küçük abi. O yüzden zaten küçük mikro sahteler. Ben şu an Ryoshi taktım. Beyaz. Sever Ryoshi'nin beyazıyla. İlk benim ya bu akbalığı ilk Ryoshi beyazla tuttum. Kaç? 3 sene, 4 sene önce.
Diyorsun ki bir geçmişimiz var Ryoshi ile.
Tabii tabii Ryoshi'yi sever.
Bir hukukumuz var diyorsun.
Ryoshi'nin çoğu rengini kullandım. Çoğuyla bir sürü balıklar aldım. Eski videolarda var.
Şöyle. Şurada tuttuk tuttuk.
Bir dakika kaldı. Eski videolardan sileyim bir tane.
Jelibon ya Medven. Aa iyi. Üstte. Atar atmaz aldı.
Harbi mi?
Gazi direkt sarı tak. Bıraktı mı? Yok. Bana yüzüyor herhalde. Aynen bana yüzüyor.
Harbi geldi mi ya? Vay be.
Atar atmaz vurdu.
Of. Bak küfür ediyorlar. La bu ne? Kaldır kaldır kaldır. Direkt ipten tut şimdi sen. Balıktan değil, misinadan. Balığı tutamazsın, kayar.
Sin adam.
Aynen.
Zaten 13,5 falan.
Hadi evlat al. Video bitecek. Süren bitecek.
Ver oğlum, zamanımız yok hadi.
Çok güçlü tipine boyuna göre. Çok hareketli. Neyse artık.
Agresifim. Depresifim.
Çok agresif ya.
Keltoşum.
Buna da hemen vurursa sen hemen sarıya geç.
Benim daha büyük bir hayvanım var.
Lan kafasına mı attık? Herif direkt atar atmaz aldı. Ben direkt burayı hızlı çekip oraya atacağım. Oradalar Gazi.
Nere?
Direkt şu ilerideler. Acı da ya, hissettiriyor. Hayvanın dokunduğunu, vakumladığını veriyor yani.
Kesinlikle öyle abi. Ya işte fiyat performans ya. Çok zevkli. Sadece Hana 2'den sonra ne farklılık hissettim biliyor musun abi? El tutamacı daha kalın. Onda adam hiçbir sünger koymamış. Bildiğim boru. Boru olduğu için bu el tutamacı daha kalın geliyor.
Evet ya, bunun bir şey,
Ama bakın inanın. Bundan daha hızlı kesinlikle.
tutamaçta bence bu daha iyi.
Ya fiyatını hak eden bir kamış mıdır o tartışılır. Yani kullananlar ya da satan firma der. Ben kullanıcı olarak ben almıyorum abi. Gerek yok. Çok sert.
Ama şu güzel. O kadar sert olmasına rağmen balık bindiğinde C gibi yapmış adam yani.
Evet. Zaten işte üst seviye o demek abi.
Tabii canım.
Zaten kalite orada kalıyor.
Hem sert hem yumuşak ya. İnanılmaz bir şey ya. Yapmış adam.
Mesela Ajito da o şekilde abi. Bak şu an ne kadar sert. Çok hızlı toparlıyor kendisini.
Hadi be, almadı.
Balığa bindiğin zaman zırt bükülüyor hemen.
Alamadım. Ya bunun azgın zamanı da çok keyif verir bu ya.
Oo sen ne diyorsun ya?
Çok isteksiz olmasına rağmen zevkli.
Ya videolar var Allah aşkına kudurca şey yapacaksınız ya. Böyle yerinizde duramayacaksınız. Akbalık akbalık diye. Bak bu 153 santim bir kamış. Ana 2 170 santim. O 42 gram. Bu 48 gram. Karbon kalitesini buradan anlayabilirsiniz.
Hadi be. Hadi be.
Ama bunun şu süngerini çıkartsanız, şurasını çıkartsanız
Gazi direkt şeyde yukarıda.
43 gram falan. Aslında karbonları arasında çok bir fark yok. Zaten ne göster?
Gazi. Direkt yukarıda.
Hadi oğlum. Mort mu?
Ha? Eski gidiyor.
SD kart bitti. Ben şarj bitti zaten.
Yok.
Cep telefonları ne durumda?
Ve balık aldım.
<laughs> Şaka gibi. İşte şeyi bitip
Bu farklı. Bu farklı bir şey. Çekiyor mu? Bu farklı bir şey.
çekiyorum.
Ya gitti, en büyüğü geldi, şaka gibi. Telefondan çeksene abi.
Bence o turna değil ya.
Telefondan çeksene beni.
Telefondan çekeyim. Dur hemen çekiyorum. Seni şu an çekiyorum da.
Ben çekmiyorum, o çekiyor. <laughs>
Seni çekiyorum şu anda da. Hemen ikinci kameraya geçelim canım. Bu büyük boy herhalde.
Ya bu kaçabilir.
Lan gitti diyorsun.
Bak.
Güzel çekiyor.
Of.
Bayağı iri herhalde.
Çok iri, çok iri. Abilere dolanmaz inşallah. Abi 0.08 dualle de kontrol edilebiliyormuş. Bak mesela. Kalama açık. Of.
Abanma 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 bırak.
Levrek mi lan? Yo. Bekledik bekledik, turnayı vurduk.
Vallahi adam trofeyi aldı.
Kepçeye sıcak mı? <laughs> Ya da sığsa da kontrol edilecek mi?
Kepçe minnoş bir kepçe.
Of. Harbi levrek. Şey levrek diyorum.
Oo çok iyi boyu.
Levkit resmen.
Bayağı büyümüş yani. Bayağı bir.
Yoralım mı birazcık?
Ya yoruldu yoruldu.
Yok, çok güzel. Evet.
<laughs>
Oğlum çinekop lüfer gibi.
Hayvan gibi.
Görünüşü lüfere benzemiyor mu? Çok iyi.
Çok iyi boy.
Çok iyi. Nasıl?
Like atıp abone olun diye.
Ya hadi bakayım.
<laughs> YouTuber seni. <laughs> Keyif yerine geldi.
Abi zevk bu işte.
Beyaz sarı aynı. Rengimiz de.
O videoyu senden almam lazım.
Ben sana dedim ama satarım kanka bu videoyu parayla. <laughs>
Yani o şey yani.
Ama ben sana demedim mi? Ta 15-20 dakika evvel geç sarıya dedim.
Ha?
Beyaz sarı neyse. Siyahta devam ediyorsun ya. Buralarda yok ya. İleride. Hayvan ileride.
Ne yapıyorsun? Dibini mi sıyırıyorsun?
Şey yapacağım ya, eski videolardan sileceğim.
Ha şey var. Aynen pardon. Doğru senin bata. Aha. Oo bu ne lan? Şş, iyi boy geliyor.
Hadi ya.
Sapık sapık hareketler yapıyor bu.
Bir 5 dakikam daha var abi.
Perch. Perch hareketi değil bu. Saçma sapan hareketler yapıyor Gazi bu. Titretiyor mitretiyor bir şeyler yapıyor.
Şu an zaten sıfır görünüyor biliyor musun kamera?
O zaman çok da büyük değilmiş ya.
Kaldır abi. Direkt bende. Kaldır kaldır kaldır.
Kaldırıyorum.
Versin.
Fena da değil.
Düşmüyor. Bu kadar basit.
Fena da değil yani.
Neyse aldık ya zevkimizi. Güzel videoydu bence.
Aldık aldık.